Figen Su balonla savaş yapıyor arkadaşlar. Figen Su bana saldırıyor balonla. Hayır Figen Su. Eyvah, Beren düştü arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Figen Su'yun artık yeşil balonu var. Figen Su, bu balon için mutlu musun? Evet arkadaşlar. Ama Beren'le paylaşmadığı için Beren çok üzülüyor. Üzülüyorum Beren. Hadi bakalım paylaş kardeşinle Figen Su, at ona. Haydi bakalım. At at. Figen Su ama olmaz öyle. İğneyle patlatırım balonunu. Patlatayım mı iğneyle balonunu? Oo, nasıl durdurdun onu? Aa, durmadı artık, durmadı artık, durmadı. Durmadı. Atla balonunu at ilk önce. Beren sen de geç. Beren sen de at. Nasıl yapıyorsun anneciğim? Hayır, yanlış yaptın. Kafanı sürteceksin, sürttüğün yeri yaslayacaksın duvara. Hadi yap bakalım. Olmadı. Figen Su yapamıyor ki, yapamıyor ki. Beren sen ne yapıyorsun? Beren gel yanıma. Beren gene arkada yaramazlıklar peşinde. Figen Su da yapamadı bir türlü. Hayır, bana yapamazsın. Yapma. Ay uçtu. Figen Su ya. Her yeri bozmuşsun. Koltuğun hali ne? Koltuk bozulmuş. Yapma. Figen Su. Figen Su balonla savaş yapıyor arkadaşlar. Figen Su bana saldırıyor balonla. Hayır Figen Su. Figen Su hayır. Aa, yapma. Ha, ben de sana saldırıyorum. Figen Su kaç. Figen Su balonla sana saldırıyorum. Attım sana. Biraz Beren'e verir misin? Beren istiyor. Aferin. Hoppa. Ay atamadım. Atamadım ben. Beren al al Beren yere düştü al. Beren yere düştü al. At sen de Beren. Şu anda balon savaşları oluyor arkadaşlar. Eğlenceli ama bir o kadar da üzgün. <laughs> Hayır hayır balon. Balon başında kavga ediyorsunuz ama. Figen Su, Beren. Bir bana verir misin Beren onu? Beren onu bana verir misin? Ne demek aa? Ablanın o aslında.
Hayır. Figen Su. Figen Su. Figen Su. Figen Su Beren. Eyvah. Beren düştü arkadaşlar. Beren düştü, teyzesi onu kaldırıyor. Figen Su balonu alıyorum. Figen Su balonu alıyorum. Beren çıldırdı. Figen Su ver. Figen Su ağlıyor, ver. Figen Su ver. Tamam o zaman hadi görüşürüz arkadaşlarına.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu eğlenceli ve komik videomuzda lütfen izlemeden geçmeyin.
Ben sana bir şey yapacağım.
Görüşürüz.